Reel ticaret mi, gerçek e-ticaret mi? DM'den satış yaparak marka olunmaz. Gerçek e-ticaret işte böyle başlar. Bugün sana sert ama gerçek bir şey söylemek istiyorum. Sadece DM'den satış yaparak marka olamazsın. Story'den fiyat yaz, DM'den IBAN at. Bu satış evet ama sistem değil. Gerçek e-ticaret ne biliyor musun? Sen uyurken bile çalışan, müşterilerine güven veren, sepeti, faturası, kargosu, ödemesi kusursuz akan bir makineye sahip olmak demek. İşte Morphosoft'un farkı burada başlıyor. Burada hazır şablon yok. Kalıba sıkışmış tasarım yok. Markana özel sıfırdan tasarlanmış bir e-ticaret altyapısına sahip oluyorsun. Bu ne kazandırıyor sana? Daha yüksek güven, daha yüksek dönüşüm, daha az soru, daha az kaos. Yani tek seferlik ödeme yaptım, kendi teknolojime sahip oldum ve artık işim Instagram algoritmasına değil, kendi sistemime bağlı diyebilmek. E-ticareti en sağlıklı ve en güvenilir şekilde yapmak istiyorsan altyapın da markan kadar özel olmalı. İşte bu yüzden ben Morphosoft'u tercih ettim. Benim için tasarlanan siteyi görmek ve bu yolculuğun sana neler kazandıracağını hayal etmek için profilimdeki linke tıklayabilirsin.